Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Wa'fu anna ya Kerim, wa'fu anna ya Rahim, waghfir lana zunubana bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zinetil Kur'anil azim ve ekrimna bi kerametil Kur'anil azim ve elbisna bi hil'atil Kur'anil azim ve edkhilnel cennete bi şefaatil Kur'anil azim ve afina min kulli belâid dünya ve azâbil âhireti bi hurmetil Kur'anil azim ve erham cemî ümmeti Muhammed ya erhamer rahimin. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen, sayısız alemleri yaratan Yüce Allah'ım, şu anda ümitle dolu olarak Yüce rahmetine sığındık, kapına geldik, lütfuna yöneldik. Amin diyen bizleri yüksek huzurundan boş çevirme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, Hazreti Kur'an'ı hayırlı işlerimizde önder, ahlaki hareketlerimizde rehber, kabirde arkadaş, kıyamette yoldaş, sırat köprüsü üzerinde nur, cehenneme karşı sur eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bizleri imandan, Kur'an'dan, İslam'dan, ırzdan, namustan, hayadan, takvadan, dertleri derman aratmaktan da mahrum eyleme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Hakimleri, getirilen salatü selamları, kelime-i tevhidleri, meal kusur ve kusur kabul eyle ya Rabbel Alemin. Hasıl olan sevabı evvela bizzat, Hace-i Kainat, Hulasa-i mevcudat olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Sevgili Peygamberimizin, temiz zevcelerinin, ehli beytinin, bütün ashab-ı kiramın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Bütün peygamberlerin, meşayih-i kiramın, üstadlarımızın, özellikle üzerimizde hakkı bulunanların da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, yıllardır ahirete göç etmiş, nesilleri kesilmiş, mübarek gün ve gecelerde bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış olan ehli imanın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, bu Kur'an ziyafetinin düzenlenmesine vesile olan merhume Fatma Kamuran Turhan hanımefendinin ve Turhan ailesinin bütün geçmişlerinin ruhlarına da hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Okunan Kur'an-ı Kerimlerin nuriyle kabirlerini purnur, makamlarını cennet eyle. Hasbel beşer içlerinden kabir azabına düçar olunanlar var ise okunan Kur'an-ı Hakimler hürmetine affı mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, akrabalık, dostluk, arkadaşlık görevini yapmak için Çarşı Camii'ne gelip akşam namazı kılıp Kur'an-ı Kerim dinleyip amin diyen hanımefendi ve beyefendi kardeşlerimizin ve bizlerin de ahirete göçen ana, baba, evlad-ı iyal ve akraba-i muallakatlarımızın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, görünür görünmez kazalardan, belalardan, deprem felaketlerinden, yangın afatlarından, sel afatlarından, trafik kazalarından, terör belalarından cümlemizi, vatanımızı ve milletimizi lütfunla esirge ve muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, vatanımızın ve milletimizin birliğini ve dirliğini bozmak isteyen iç ve dış hainlere fırsat verme ya Rabbel Alemin. Kurmuş oldukları hile ve desiseleri kendi başlarına mahpus eyle. Ya Rabbel Alemin, bu vatanı bize bırakmak için şehit düşmüş olan ehli şühedanın Ve bütün ecdadımızın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, günahlarımızı affeyle. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı hayırlı eyle. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı kötü arkadaşların şerrinden, kötü alışkanlıklardan, şeytanlaşmış insanların şerrinden de muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, bizlerden doğacak olan nesli kıyamet sabahına kadar İslam ve iman üzere eyle. İnkarcılardan eyleme, münafıklardan eyleme, isyankarlardan eyleme. Anaya babaya muti, dinine, vatanına, milletine hayırlı nesiller yetiştirip geride bırakmamızı cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler de bu dünyadan göçtükten sonra bizleri de bu şekilde hayırla yad edecek nesiller yetiştirip geride bırakmamızı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, şu çarşı cami kubbesi altında amin diyen hanımefendi ve beyefendi kardeşlerimizin bu dünyada hayırlı her bir dilekleri var ise o dileklerine nail olmalarını nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbel Alemin, amin diyen dilleri nar-ı cehiminden azad eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Özellikle merhume Fatma Kamuran Turhan hanımefendinin ve diğer bütün geçmişlerinin, siz hanımefendi ve beyefendi kardeşlerimizin ve bizlerin de bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Efendim Allah kabul eylesin. Cenab-ı Hak ölmüşlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak her attığımız adıma tekrar bize rahmet eder diye bir hac, bir umre sevabı versin inşallah. Hayırlı akşamlar olsun. Eyvallah.
Allah razı olsun. Var olun. Mehmet abi. O canlarım benim. Amin. Şöyle oturayım orada. Şöyle oturayım gel.
Tamam.
Ben hesapta geldiydim Trabzon'a Kur'an çarpsın nasip olmadı.
Evet. Hasan.
Sağ ol.
Başkan. Kardeş ne haber? Nasılsın?
Allah aşkına sen nasılsın?
Yaramazlık yok.
Allah aşkına sen nasılsın?
İyi misin?
Allah razı olsun.
Ne haber patron? Sağ olasın. Tuncay. Oğlum sen yaşıyor musun ya?
Ne haber?
Dualarım sizinle.
Yürü şimdi çıkacağım. Yok yok buradayım.
Aldı böyle. Dualarım
Güzellik dualar.
Babamın da selam var, taziyelerini iletiyor. Trabzon.
Sağ ol.
Teyzemizin de mekanı cennet olsun inşallah. İnşallah. Mekanı cennet olsun. Ya.